Selam arkadaşlar. Size Mehmet Sabri hocamdan bahsetmek istiyorum. Ben bir bayana sevdim. Tam evlenecekken ufak sorundan dolayı sevdiğim kadın evi terk etti. Çaresizlik, ne yapacağımı bilmez perişan halde dolaştım. En sonunda bir tanıdık birisi Mehmet Sabri hocama tavsiye etti. Hocamla tanıştım. Onu derdimi anlattım. O da sağ olsun, sen hiç üzülme, sevdiğin kadını geri getireceğim dedi. Bir de sevdiğimi büyü yapmışlar. Büyüyle benden ayırmışlar. Hocam sağ olsun önce yapılan büyüyü bozdu. Sonra sevdiğim kadını geri getirdi. Şimdi her şey yolunda. Allah Mehmet Sabri